Merhaba, umarım sesim geliyordur. Ee, virüsler hakkında bir şey anlatmak <laughs> istiyorum. Açıkçası bu yayını yapmak istedim. Ee, kendimi tanıtayım. Ben e, zooteknik ziraat mühendisi ve biyoteknoloğum. Belçika'da yaşıyorum. <clears throat> Ee, on beş yirmi yıl kadar tarım ve gıda güvenliği alanlarında danışmanlık, denetçilik, araştırma yaptım. Ee, virüsleri anlatmak ihtiyacı hissettim. Ee, canlılar, bilmiyorum bilenler varsa, en temel olarak ikiye ayrılıyor. Hücreleri e, e, gerçek hücreliler ve gerçek hücreli olmayanlar, yani çekirdekli hücreler ve çekirdekleri dağınık olanlar, yani ökaryotlar, çekirdekliler, gerçek çekirdekler ve prokaryotlar. Ee, yani içlerindeki genetik materyalin, çekirdeğin içindeki genetik materyalin hücrenin içerisinin <clears throat> dağılmış olanlar prokaryotlar. Daha eski tip, e, daha ilkel e, hücreler bunlar ve ökaryotlar olarak ikiye ayrılıyor. Bizler ökaryot hücreli olan organizmalarız mesela insanlar ve memeli hayvanlar. <clears throat> Bizler primatlar sınıfındayız aynı zamanda. E, fakat virüsler her ne kadar onların da bir sistematiği olsa da bu e, ökaryotlara da prokaryotlara da girmiyor. Belki bir tip prokaryottur virüs diyenler var. E, demeyenler var. Virüsün e, biyoloji uzmanları canlı mı cansız mı olduğu konusunda bir uzlaşı içinde değil. Virüslerin genetik materyalleri var. Bu R N A veya D N A olabiliyor. Nedir R N A veya D N A? D N A deoksiribonükleik asit, R N A ribonükleik asit. D N A e, iki taraflı bir fermuar gibi düşünebilirsiniz. R N A tek taraflı bir fermuar. Ve son olarak bu e, yeni tip koronavirüs hakkında e, bazı topladığım, okuduğum bilgileri paylaşayım. E, yeni tip koronavirüs yani kovid on dokuz R N A'lı bir virüs.
E, yalnız normalde bildiğimiz, tanıdığımız, bilebildiğimiz, çünkü virüsleri görmek çok zor. Virüsler e, <clears throat> ışık mikroskobunda, bildiğimiz mikroskopta görünmüyorlar. Ancak elektron mikroskoplarında çok e, zorlu çalışmalar sonucu görülebiliyorlar. O yüzden biz virüsleri